Şimdi objelerimiz işaretliyken şuradan e, License materyali e, atayalım. License demek lazım aslında. License ya da License daha doğru. E, şimdi arkadaşlar şöyle e, burada yine base color var. Gördüğünüz gibi. Zaten bir materyali açtınız. Yeni malzeme çıktı diyelim. Bilmiyorsunuz ne olduğunu. Deneyerek bile bulabilirsiniz. Yani base color ana rengidir işte. E, bir translucency verilmiş. E, buna biraz böyle şey yaptığınızda, artırdığınızda e, aynı mum gibi düşünün. Hani mum içinden ışığı geçirir ya. E, ışığı bu şekilde geçirmeye başlıyor filan. Ondan sonra reflection. E, yani reflection'ı şöyle işte bir yapsak şu rengin tabii ki alıyor. Reflection'ını alıyor. Bakın yansıtıcı hale geldi. İşte bunu böyle glossunuzu düşürdüğünüz zaman hatırlıyorsanız fiziksel materyalde. Ama burada böyle bunu istediğiniz kadar artırabiliyorsunuz. Nitekim artırdıkça daha da metale benzemeye başlıyor. Hatta şöyle ana rengini azaltırsak mesela ne yapalım? Şu glossunuzu da azaltırsak bayağı bildiğiniz böyle metale benzeyen falan bir hale gelebilir. Ne sayesinde? I O R'u artırmamız sayesinde biraz oldu bu. Onun dışında anisotropy tabii ki bu böyle sünük, yani biliyoruz. Diğerinde de aynı şeydi. Refraction mantığını biliyorsunuz, ışığı geçiriyor. Yani böyle camımsı bir hale geliyor. Bunun kendi glossiness'ı var. E, fiziksel materyaldeki durum biraz e, farklıydı. E, bunun dışında thin derseniz bu ince cam için kullanılan bir şey biraz. Öyle diyeyim. Yani kendi içerisinde böyle kütleli cam değil de böyle ince cam için kullanılan bir şey. E, onun dışında çok da fazla bir ayarı yok aslında. Yani işin doğrusu burada malzemenin, tamam biz bunları belirliyoruz ama e, başka bir konu, e, asıl burada yapacağımız şey kaplama vererek e, malzemeyi e, şey yapacağız. E, yani e, malzemeyi malzeme yapan şey kaplamalardır tabii ki. Şimdi artık kaplama konusunda girelim. Bakalım neler yapacağız. E, gerçi bu arada fiziksel materyal koymuşum yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar, fiziksel materyal değil. Corona fiziksel materyal, görüyor musunuz? Bakın nerede? Ha. Yani e, fiziksel görünce hemen aa budur falan demeyin. Çünkü birbirine benziyor. Bu Max'in içerisinde sabit duran Arnold'un falan gördüğü. Yani V-Ray Corona falan da görüyor. Bunun yani renderını alabiliyoruz da pek kullanmıyoruz. Bizim için daha önemlisi Corona olan. E, çünkü e, ayarları bunun optimize oluyor arkadaşlar. Daha hızlı oluyor yani. Tamam mı? Hadi bakalım devam edelim. Şimdi kaplama verelim.